Kan Çiçekleri son bölümde Cevdet vuruldu. Kan Çiçekleri on dördüncü bölümde neler olacak? Kan Çiçekleri dizisinde heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Cevdet'in vurulması ile beraber dizide büyük bir kaos yaşanmıştı. Dilan abisinin katili olarak Baran'ı görmüş ve onu terk etmek istemişti. Baran ise bu gizemi çözmek için harekete geçer. Baran'ın şüphelendiği ilk isim elbette Fırat oluyor. Ancak Hasan ve Fırat'ın şeytani planı işleri bir hayli karıştıracak. Peki gelecek bölümde bizleri neler bekliyor? Kirli oyun. Hasan'ın en başından beri kurguladığı plan tıkır tıkır işliyor. Konağı en başından beri kaosa bulayan Hasan'ın tek istediği tüm mirasa konmak. Bu amaçla herkesi harcamaya hazır. Hasan'ın tüm pisliğini bilen tek kişi Kudret. Ancak onun olanları anlatması şu an için imkansız. Hasan'ın iki amacı var. Önce Kudret'in oğullarından kurtulmak, daha sonra da tüm konağa hakim olmak. Nitekim Hasan ve Fırat'ın sinsi planı oğullardan ilkinin işini bitirecek gibi duruyor. Bu kişi tahmin edeceğiniz üzere konağın bıçkın delikanlısı Cihan. Tuzağa düştü, Hasan türlü sinsiliklerle Cihan'ın kanına girdi. Onu hiç işlemediği bir suça itirafçı yapmayı başardı. Bu esnada Fırat ise tüm bunları kayıt altına aldı. Artık Hasan ve Fırat'ın yapması gereken tek şey var. O da Cevdet'in ölmesini beklemek. Cevdet öldüğünde video kaydı polise ulaşacak. Ve Cihan hapsi boylayacak. Bu durumun farkında olan Baran gerçek katili bulmak için harekete geçecek. Amacı hem gerçeği ortaya çıkarmak hem de Cihan'ı kurtarmak. Ancak bu durum hiç de kolay olmayacak. Baran başındaki bu bela ile uğraşırken Dilan ise acılar çekmeye devam ediyor. Ailesi tarafından dışlanan Dilan'ın resmen köşeye sıkışmış durumda. Bu zor günlerinde Dilan'a tek destek olacak isim Baran. Yaşanan zorluklar Baran ve Dilan'ı daha çok yakınlaştıracak. İkili birbirlerinden başka sığınacak ve güvenecek kimseleri olmadığını anlayacak. Kısaca toparlarsak kötüler ve iyiler arasındaki savaş gelecek bölümlerde daha da alevlenecek. Cevdet bir an önce iyileşmeli ve tüm bu kötü planları bozmalı. Aksi takdirde Cihan'dan sonra sıradaki hedef Baran olacak.